Bugün lobilere girip insanlardan şarkı söylemelerini isteyeceğim. Pat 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 arabalar göndereceğiz.
En dibe vurdum of nereye kadar? Yıllar karışıyor duman.
Dumanlara
Dönüp bakmaz arkasına bile, gel tak kalbim bombasını.
adaleti koyduk orta.
Adaleti koyduk orta.
Basma yar gelmez.
Amanım basmaya gelmez gelmez.
Haydi basma yar gelmez.
Haydi basmaya gelmez.
Eller oynasın eller, eller kaynar.
Eller oynasın. Eller.
Cezanın mamılı mamılısını söylesene.
Abi ben onu hiç söyleyemem şimdi.
Hayır söylersin bak. Mamılı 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 mikro.
Söylüyorum. Yeter mi abi?
Yeter. Beğendim, çok beğendim. elli kuruş versene la. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu nasıl tip diyebilirsiniz ama saçım çok, ama bu da böyle de çok sıcak. Dün attığım videoda tıraş olmaya gidiyorum dedim ama bu videoyu hemen ardından çektiğim için hala tıraş olmadım.
Küfür edeyim mi bir tane? Küfürüne konuşayım mı şerefsize?
Bugün yine çok çok eğleneceğiniz, izlerken ekranlara böyle kilitleneceğiniz, sonuna kadar deli gibi izleyeceğiniz bir içerik buldum. Biliyorsun, o evet. Biliyorum ki Lobi Troll'ü çok seviyorsunuz, deli gibi izliyorsunuz, deli gibi beğeniyorsunuz. Bunun için size çok çok teşekkür ederim. Ben de sizler için her zaman daha çok eğleneceğiniz, daha çok izleyeceğiniz videolar üretmeye çalışıyorum. Bugün paraya kıydım. Gittim kendi kredi kartımdan, banka kartımdan paraya kıydım. bin altı yüz U C çektim. bin U C vardı, altı yüz altmış U C çektim. Çaktırmayın. Bugün lobilere girip insanlardan şarkı söylemelerini isteyeceğim. Seslerini beğendiğimi veya eğlendiğim lobilerde insanlara böyle pat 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 arabalar göndereceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen her zamanki gibi bir tane like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Güzel like sayıları geliyor, güzel aboneler geliyor. Hepiniz cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Yaptıklarınızı inkar edemem. Bak abone olmuyordunuz diyordum ki abone olmuyorsunuz. Ama şimdi abone oluyorsunuz, ben de diyorum ki abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Haydi bakalım go. Başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Oo, Mehmet Uğur
Abi selamünaleyküm.
Dur.
abi.
Bir saniye.
Popülerlik atar mısın? Mehmet Uğur mu?
İsteyen kim?
Ben bu adamı tanıyorum.
Oğlum biz konuşturun beni ki bir konuşturun.
YouTuber mı?
Sabahtan beri sesim kapalıymış. Sesim kapalıymış. Ben de diyorum beni dinlemiyorlar. Araba kazanmak isteyen var mı?
Abi seni kabul eder misin?
Ben
Ben abi.
Ben abi ben.
abi.
Üçünüz arasından sesini en çok beğendiğime araba atacağım. Bu yarışmaya katılmak isteyen var mı?
Tamam.
Tamam.
Şarkı söyleyeceksiniz.
Ben. Ben.
Ya ben şarkı bilmiyorum.
Fatih tabi söyleyebilirsin. Ömer sen
Abi söyleyeceğim şarkıya göre var.
İstediğin şarkıyı söyleyebilirsin.
Ha o da doğru.
Ben karışmıyorum.
Ben uzak.
Tamam Fatih başla. Hadi.
Sigara yok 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 yok. Görünen o çevremde keneler cüri tatar. Pastadan pay için seni satar. Yalnız takılmak en doğru karar. Hmm. En dibe vurdum of nereye kadar?
Ya.
Kavrulmak ne demek? Bir de bana sor. Yıllar karışıyor duman.
Dumanlara. Çevremde yancılar dolanıyor.
Yok oldu çizmeni.
Fellow söyle lan hadi.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacaksan dön memleketin haline bak. Dönüp bakmaz arkasına bile gel tak kalbimin bombasını.
Adaleti koyduk ortasına.
Adaleti koyduk ortasına.
Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
Hadi gönlüm vurgunda söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda.
Fellows yazıyor boy. Kanka sen de söyleyemem dedin.
Bence kazandı abi.
beş dakikalık şarkıyı, şarkıyı sonuna kadar söyledin. Ben anlamadım ki.
Abi ne yap biliyor musun bak? Şu hani elli U C'lik şey var ya, para yağmuru.
He lan, elli elli bölüştürek mantıklı.
Üçümüzü de ondan at.
elli elli bölüştürek.
Tersinizi atar mısın?
Teşekkürler abi.
Mehmet abi. Mehmet abi. Aa, abi ben
Ananı avradını oha.
Adamsın Fatih. Ömer, Ömer.
Sağ ol abi.
Ayıp Ömer, sana atmazsam kendimi kötü hissederim kardeşim. Sen adamsın. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürük.
Abi. Allah çarpsın YouTuber. Allah Kur'an çarpsın YouTuber bu. Kur'an çarpsın Mehmet Uğur YouTuber. Abi Kur'an çarpsın seni tanıyorum.
Pablo. Kur'an çarpmasın dur.
Efendim abi.
Şarkı söyle, sesini beğenirsem sana araba atacağım lan. Araba kazanmak isteyen var mı?
Ben vallahi istiyorum. Bir söyleyeyim abi abi araba at
Ben de istiyorum.
Tamam.
abi.
Bak
Ben de
Abi.
bir Pablo söylüyor, iki Ahmet, üç de Linox söylüyor.
Tamam.
Okey mi?
Tamam. Abi hangi şarkıyı söyleyeyim?
İstediğin şarkıyı söyle.
Tam ne söyleyeyim ki benden aklıma şarkı gelmiyor. Heyecandan elim ayağım titriyor abi.
Cezanın mamılı mamılısını söylesene.
Abi ben onu hiç söyleyemem şimdi.
Hayır söylersin bak. Mamılı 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 mikrofon şöyle.
Abi ben o şarkıyı tam bilmiyorum.
Tamam sen mamılı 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 mikrofon şovda ben sayacağım.
Tamam söylüyorum, aklıma geldi.
Söyle hadi.
Aldım elime günleri, sensiz büyüttüm gülleri, derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim.
Devam devam.
E abi gerisini bilmiyorum.
Tamam. Tebrikler, güzeldi. Şimdi diğer Ahmet söyle bakayım, sıra sende.
Abi. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın oyna gelmez, haydi oynama gelmez. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Güzel güzel, ağzına sağlık ama kazanamadın.
Abi bir tane daha söyleyeyim.
Ben de Erik Dalı'nı söyleyeceğim.
Sıra Linox'ta.
Ben de Erik Dalı gevrektir. Erik Dalı gevrektir. Amanın basma yar gelmez. Hadi basma yar gelmez. Eller oynasın eller. Diller kaynasın diller. Biliyorum ben.
Güzeldi, beğendim. Şimdi Linox. Ahmet senin arkadaşın mı?
Evet.
Evet abi.
Ahmet'in de popülerlik kazanmasını istiyor mu?
Evet. Evet istiyorum ikimizin de.
Sen gerçek bir arkadaşsın. Ahmet'le beraber, hatta herkes bir anda söylesin Erik Dalı'nı, tamam mı? Herkese burada
Tamam.
Tamam.
popülerlik.
Abi.
üç, iki, bir, başla.
Dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir.
Erik dalı gevrektir.
Amanın basma yar gelmez.
Amanın basmaya gelmez.
Haydi basma yar gelmez.
Gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Eller oynasın eller.
Eller oynasın.
Eller kaynasın.
Eller.
Elinize ağzınıza sağlık. Linux ben sana attım mı la?
Atmadın.
Attım la attım.
Atmadın bana.
Yalan söyleme.
Atmadın. Bak istiyorsan.
Attım oğlum.
Yemin, yeminle bak atmadın.
Abi atmamışsın abi. Vallahi atmamışsın.
Dolandıramadık ya. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Ki bu videoda herhangi bir asla ama asla küçük kardeşlerimizle veya büyük kardeşlerimizle dalga geçme söz konusu değil. Eğlenmemize bakalım. Çünkü o duyar kasanları görüyorum. O puşlar geliyor, çocuklarla dalga geçiyor. Parası var diye artistik yapıyorlar. S**t git.
Sen eşhedü en la ilahe illallah.
Fatih geldi. Oha lan maskarası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Araba kazanmak isteyen var mı?
Elhamdülillah. Etra sıradel müsteki sıradel illa
Atımı indirdi çocuk. Tamam sakin ol Eray. Arkadaşlar ben bir yarışma düzenliyorum kendi çapımda.
Adam selam.
Söyle kazan yarışması. Eğer bak sizden şarkı söylemenizi isteyeceğim. Ş- söylediğiniz şarkıyı beğenirsem size popülerlik atacağım. U C'li popülerlik.
Yok abi gerek yok, canın sağ olsun.
He görüşürüz.
Ee, Mehmet Uğur Y T hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim.
Oo,
Oo, bu YouTuber mu?
Yo yo kardeş.
YouTuber YouTuber.
Yo yo YouTuber değil, YouTuber değil. Araba kazanmak ister misiniz?
Yok.
Niye la?
Tamam seni mi kıracağım? Evet diyeyim. Üzüldün sen be.
He üzüldüm. Şarkı söyler mi bana? Şarkı söylese araba atayım.
Şarkı hemen söyleyeyim mi? Ne tür istersin?
İstediğin tür söyle, küfür etme yeter. Küfür edip odadan atacakmışsın gibi hissettim ama.
Yo yo yo. Hiç öyle hiç öyle şeyler yok.
Evet.
Harbi.
Efendi çocuklarız ben.
Evet.
Şimdi sana bir yabancı gireyim o zaman.
Bana girme, şarkıya gir. Aa, fon müziği falan da var. Dinliyorum. Kardeş back, back vokal mi yapıyorum? Sen söylesene, niye YouTube'dan açtın?
Öyle. Yo yo ben ben benim sesim de o.
Aa!
Ya.
Aa!
İnanmıyorsan şimdi bir de Türkçe söyleyeyim o zaman belli olur.
Aa!
Ya.
Helal olsun.
Sesler sesler. Ben şeyim Beşiktaş Kültür Merkezi'ndeyim de konservatuar okuyorum.
Evet. Helal olsun. Allah yolunu bahtını açık etsin. İnşallah bir dahakine internet paketin bitmez kardeşim.
Lan dayı ne yaptın? Niye attın bunu?
Ne attım la?
Bir şey atmışsın.
Attım, canım istedi. Hadi Allah'a emanet.
Sen zengingillerdensin herhalde.
Aha zengingiller dediğin kim?
Zengingillerden.
Biz Erangel'in kimsesiz sokaklarında büyüdük.
Tabii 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 tabii. Bu insan.
Aa.
Yürü be dayı.
Eyvallah dayı.
Biz kimsesiz büyüdük ama artık her kimsenin kimsesiyiz. Kimsesizin kimsesi. Anladın mı?
Ya koyayım, o nasıl bir felsefedir kardeş.
Siz bir anlaştınız.
Abi ücretsiz.
Selamünaleyküm.
Oha bu ne? Ananı.
Melih, popülerlik mi isteyecektin?
Lan. Abi ücretsiz popülerlik sadece. Üç ay olsun abi.
Ben sana ücretli popülerlik atacağım. U C ile popülerlik atacağım.
Gerek yok abi, sadece ücretsiz at yeter.
Yo atacağım. Ben canım istiyor atacağım. Ama bana bir şarkı söyler misin?
Abi, abi ne söyleyeyim?
Kafana göre kafasını böyle at gitsin. Bak mesela Mehmet adına akrostiş yazarsan daha da büyür. Atacağım U C ile.
Abi ücretsiz yeter. Vallahi şarkı unuttum şu an. Abi vallahi şarkı unuttum şu an.
Şarkı şeyi söyle, Erik Dalı'nı söyle.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. <laughs> Yeter mi abi?
<laughs> Hadi yeter hadi hadi. Eyvallah kardeşim, Allah'a emanet.
Eyvallah abi. <laughs> Hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Sende bu setten sadece T R'de bir tane mi vardı? Ben mi yanlış biliyorum?
Yok kankam, T R'de dört tane falan, dünya globalinde de on tane falan var.
Ha, ha tamam hadi.
Oyunun en nadir seti ama.
Evet.
I Dream.
Evet evet ben de yeni fark ettim.
Ve bu set Mehmet Uğur'dan sonra piyasaya çıkmaya başladı. Anda Arkadaşlar ben insanları mutlu etmeyi seviyorum. Eğer siz de bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda bol bol belirtin. Bol bol yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada Discord adresimiz var. Oraya da gelebilirsiniz. Çok eğlenceli, çok güzel şeyler yapıyoruz Discord'da da. Yapmıyoruz da siz yerseniz yapacağız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
U C ile popülerlik isteyen var mı?
Var abi, ben alırım.
Tamam Erdem, bana şarkı söyle, ben sana vereyim.
Ne söyleyeyim abi?
İstediğini söyle, aklına gelen bir şarkıyı söyle bakayım.
Tamam abi, söylüyorum. Yeter mi abi?
Yeter. Beğendim, çok beğendim. Başka söylemek isteyen var mı? Erdem ben çok beğendim seni, bir daha söylesene.
Abi yeni popülerlik atarsan neden olmasın?
Tamam, bir daha popülerlik atacağım ama bu sefer biraz daha uzat.
Ha tamam. Ha tamam o zaman. Abi bu kadar. Görüşürüz.
<laughs> Şunu al. Bir süre benden uzak dur. <laughs> Benimle görüşme. <laughs> Hayatımda dinlediğim en güzel şarkıydı. Acayip bir şarkıydı. Çok çok güzeldi. Bak bak bak, buraya kadar izleyip de like atmayanlar, ben sizin için ne içerikler düşünüyorum. Lobi troll olsun. Ondan sonra lan oğlum bana bugün altmış yetmiş T L para girdi la. altmış yetmiş T L para girdi bugün. O yüzden bir like atmayı ve abone olmayı unutma şu an. Şey merhaba.
Merhaba.
Ee, popülerlikli U C'li popülerlik ister misiniz?
<laughs> İstemem. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İsteyin bence.
Yok yok, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Vallahi isteyin.
Yok yok yok, istemez istemez valla.
Vallahi isteyin.
Yok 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 yok, istemez.
O zaman ben sizden bir şey isteyebilir miyim?
Buyurun.
Bana bir şarkı armağan eder misiniz?
Domdom kurşun diyormuşum. Şaka tabii ki de. Ben mi söyleyeceğim?
<laughs> Evet.
Hayır olma. Hayatta olmaz. Hayatta hayatta. <laughs>
Yürü git be. Yürü git ya. Şş, torpil geçtiniz falan demeyin. Sevgilim tabi torpil geçeceğim.
Bak. <laughs> O zaman benden sana bir torpil.
Yo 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 görüşürük görüşürük. Durmasan bana popülerlik atacak. Olmaz öyle. Görüşürük görüşürük. Atma atma. Ee, atma.
Ya sen nasıl odadan çıkarsın?
<laughs> Atma.
Odadan nasıl çıkarsın? One minute.
Hmm, Neyse kısa günün kârı at, at, atma, atma diyorum ama <laughs> gözlerim at dev gibi gibi.
<laughs> İstemem ya.
Oha, ben ondan mı attım sana?
<laughs> Benim gönlümden böyle koptu.
Yo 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 yo, ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Görüşürük.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Hayır hayır vallahi atma. Tamam bitti de. Bitti de videoyu bitireceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ya ebenin nikahı ya. Tamam ödeştik.
<laughs> Tam ödeştik, evet bitti.
Tamam hadi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız attığım videolardan ilk sizin haberiniz. Bir daha yankı yaparsa senin lobini bir daha gelmem. Mikrofonu kapat. Hoşçakalın. Bay bay.